O kıza şiir yazılmaz.
Niye?
Elini sıkmadı senin.
Korktu. Herkes gibi.
Herkes gibi olana şiir yazılır mı?
Yazılmaz mı?
Yazılır mı?
Biz bir kıza şiir yazmayacağız ki. Kız bizim bahanemiz. Aşk bahanesidir şiirin. Nasıl?
Fena değil. Nasılsın Rüştü?
Kalabalık.
Kan geldi mi?
Biraz.
Nasılsın Muzaffer?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim, çok iyiyim. Hatta size daha da iyi bir şey getirdim.
Aa, çıktı mı?
Kavga bile çıkardı.
Geç bile kaldı bu kavga. Sonunda putları yıkıyoruz.
Yenilerini yaparlar, merak etme.
Dur, dur, dur bir dakika. Dur
Dur, dur. Kitabın kapağını aç. Kitabı aç.
Bak, üçünün ismini yazmışlar.
Kapağını aç.
<laughs> Tam 3 ay hasta yattım. Kendimi bilmeden ve şehrin sokaklarını tamam.
Su iç. Al bunu. Yesin. Hasta adama şiir okutuyorsun, okusana sen.
Balıklar için deniz lazım. Sevişmek için işsiz olmak. Ve geceleri yatakta duymamak için tabanlarının sızısını zengin olmak lazım. Halbuki ıslık çalmak için bir şey lazım değil. <laughs>